Roaccutane kullanılırken cilt bakımı yapılır mı? Kesinlikle evet, yapılır fakat doğru bir yaklaşımla. Bunda gerek güvendiğiniz uzmanınız gerekse dermatoloğunuzun sizi çok iyi yönlendiriyor olması lazım. Mümkünse Roaccutan'a başlamadan öncesinde medikal derin bir temizlik yapılmalı. Sonrasında Roaccutane sürecinize geçebilirsiniz. İlerleyen süreçlerde de yine doktorunuzun sizi yönlendirmesiyle birlikte Roaccutan'a bir hafta kadar bir ara verildiğinde cildinizi nemlendirebilecek, yapılandırabilecek, derin bir temizliği sağlayabilecek cilt bakımı yaptırmanızda herhangi bir sakınca yok. Fakat cilt bu süreçte çok hassas olacağı için yapılan bakımlarda agresif peelinglerden kaçınılmalı, dermabrazyon gibi işlemlerden kaçınmak ve lazer protokollerinden uzak durmakta fayda var. Böylesi bir süreçte cildinize zarar vermemek adına hem doktorunuz hem de uzmanınızla süreci yönetmenizi tavsiye ederim.